Birinci soruya baktığımızda Rönesans ve Reform hareketleri ile Avrupa'da Hristiyanlığın etkisindeki tarih yazımı terk edilmeye başlandı. Ardından aydınlanma çağı ile birlikte tarih düşüncesinden Hristiyanlık öğretileri kaldırılarak 19. ve 20. yüzyıllarda tarih düşüncesi ve yazımında önemli değişimler yaşandı. 19. yüzyılda sanayi devriminin de etkisiyle bilimsel bilgi ve yöntemler büyük saygınlık kazandı. Yukarıdaki anlayış değişikliğinin tarih biliminde olaylara neden oldu, nasıl oldu gibi sorularla yaklaşılması, sorgulama ve eleştirisel düşünce ön plana çıkması, tarih araştırmalarının daha objektif olması durumlarından hangileri üzerinde etkili olduğu savunulabilir dediğinde birinci, ikinci, üçüncü öncül, yani birinci sorumuzun cevabı E şıkkı olacaktır. İkinci soruya baktığımızda Uygurların Türk tarihinde fiziki bir mekan olarak kütüphane kuran ilk topluluk olma, fresk denilen duvar resimleri, minyatür sanatının ilk örneklerini verme, özellikleri kültür ve sanat alanında ilerlemeler kaydettikleri, Maniheizm kabul ettikleri, yerleşik hayata geçtikleri durumlarından hangileri göstergesi olabilir dediğinde sorumuzun cevabı 1 ve 3, yani D şıkkı olacaktır. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar Emeviler döneminde Araplar diğer Müslümanlardan üstün görülürken Abbasiler döneminde ise ırk farkı gözetmeksizin bütün Müslümanlar eşit kabul edilmişlerdir. Abbasiler dönemindeki bu anlayış değişikliğinin aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenilemez. İslamiyet'in diğer milletler arasında hızla yayılmasına söylenilebilir. Değişik kültürlerden insanların barış içerisinde bir arada yaşamasına söylenilebilir. Devlet memurluklarında Arapların oranının artmasına söylenilemez. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak, yani C şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuza baktığımızda Cumhuriyet'in ilk yıllarında meydana gelen Türk Dil Kurumu'nun açılması, Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun kabul edilmesi, Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılması, uluslararası rakamların kabul edilmesi. Gelişmeleri aşağıdakilerden hangisinin gerçekleştirilme amacı taşıdığı söylenemez. Laik devlet anlayışının güçlendirilmesinde söylenilebilir. Toplumsal hayatın düzenlenmesi söylenilebilir. Milli ekonominin canlandırılması söylenilebilir. Milliyetçilik ilkesinin etkin hale getirilmesi söylenilebilir. Milli egemenliğin gerçekleştirilmesi söylenilemez arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı E olacak. Beşinci sorumuza baktığımızda ise İkinci Dünya Savaşı öncesinde Almanya'nın tekrar büyük devletleri tehdit edebilecek bir güce kavuşması ve bu devletlerin Alman tehlikesine karşı bir takım önlemler almak için Orta Doğu'da çekilmeleri, Boğazlar meselesi ve Hatay meseleleri lehimize çözümlenmesini kolaylaştırmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir? Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir, söylenilemez.
Türk-Alman ilişkilerine yakınlaşma başlamıştır. Böyle bir olay da geçmiyor. Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'nda kaybettiği toprakları geri alma umudu doğmuştur. Söylenilemez. Devletler arası rekabet Türkiye'nin dış politikasını olumlu etkilemiştir diyor. Doğru cevabımız 5. sorumuzun D şıkkı olacaktır.
11. deneme 6. soru. Coğrafya dersinden performans ödevi alan Merve, ödevinde peri bacalarının oluşumu ile ilgili bir araştırma yapmıştır. Buna göre Merve'nin ödevi coğrafyanın alt dallarından hangisiyle daha fazla ilişkilidir? Arkadaşlar, yer şekillerinin oluşum süreçlerini inceleyen bilim neydi? Jeomorfoloji. Cevabımız B seçeneği. Yukarıda görselde bir yerleşme verdik arkadaşlar. 7. soruda. Görselde verilen yerleşme tipi haritada kaç numaralı alanda görülür? Bir dağınık yerleşme değil mi arkadaşlar? Dağınık yerleşme olduğu için biz bunu nerede görürüz? Doğu Karadeniz'de görebiliriz. Engebeli yerlerde görebiliriz. Cevabımız bu sebeple 2 olacak. 8. soru. Konya Ovası projesi bölgesi ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? 1. Konya Ovası projesi kapsamında yer alan illere bir arazi çalışması düzenledik. 2. Son zamanlarda yeni illerin eklenmesiyle proje sınırları genişlemiştir. KOP bölgesi ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Şimdi bu olayları bölge türleriyle ve sınır türüne göre eşleştireceğiz arkadaşlar. Konya Ovası projesi bir plan proje bölgesidir. O zaman planlama bölgesidir. Yazdım. Hocam tarım olmaz mı? Hayır, bu tür bölgeler tarım bölgesi değil, planlama bölgesine örnek olur. Yeni iller değişmiş. Hemen hemen yeni iller katılmış buraya. Harita değişti mi? Değişti. O zaman sınır türü de ne yaptı arkadaşlar? Hızlı bir şekilde değişti. Cevabımız o zaman A seçeneği. 9. Aşağıda büyük bir iklim tipine ait iklim grafiği verilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yıllık sıcaklık farkı 20 derecenin altındadır. Bir bakalım. En yüksek kaç arkadaşlar? 15 derece. En düşük de bakın böyle 2-3 derece civarı. Doğru. Kuzey yarımkürede yer alan bir merkeze aittir. Nereden anlıyorum? Bakın sıcaklıklar yaz aylarında yükselmiş. Doğru. Yıllık toplam yağış miktarı 700 mm civarında. Şöyle gerçekten topladığınızda arkadaşlar hep bakın 70-80 arası, arada bir düşüyor. 700'ün üstünde. En az yağış ilkbahar aylarında görülür. Evet bakın Mart, Nisan, Mayıs'ta görülüyor. Sert karasal iklime ait değil, okyanusal iklime ait bir grafiktir arkadaşlar. 10. soru. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardan hangilerinde deprem, çığ ve kütle hareketleri görülür? Deprem, çığ ve kütle hareketleri. O zaman nasıl bir yer olacak? Deprem kuşağında dağlık bölge ve kar yağışlı bir bölge olacak arkadaşlar. Şimdi o zaman iki tane dağlık yer var burada. Birincisi Kayalık Dağları, ikincisi de Himalaya Dağları. Bunlar da hem deprem görülür, H harfini çizdik gördüğünüz gibi. Hem kar yağış olduğu için çığ görülür, hem de engebeli olduğu için heyelanlar yani kütle hareketleri görülür. Cevabımız 1 ve 2 oldu.
Değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Adım Efe Rıdvan Koçyiğit. Bugün sizlerle Sosyal Bilimler branş denemelerinin 11.sini çözeceğiz. Felsefe sorularıyla başlayalım. 11. sorumuz. Bu parçadan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı bizlere soruluyor.
İnsan doğası gereği sorgulayan bir varlıktır. Yaşadığımız dünyayı, doğayı, evreni ve bu evrendeki yerimizi anlamaya çalışırız. Bilinmezlik bize göre değil. Sırf bu nedenle sürekli bir arayış halinde oluruz. Bu arayış sayesinde bir takım bulgulara ulaşırız. İşte bütün bu çabalarımız felsefeyi zorunlu hale getirmektedir. Bütün bu arayış felsefenin başlangıcıdır. Nitekim Platon'da merak bir filozofun en düşkün olduğu şeydir. Çünkü felsefenin bundan başka bir başlangıcı yoktur sözleriyle bu durumu özetlemektedir. Merak bilme isteğidir. Platon'un öğrencisi Aristoteles de insan doğası gereği merak eden bir varlıktır der arkadaşlar. Felsefede sorgulamak önemli bir düşünce faaliyetidir. Tabii ki doğru ama en kapsamlı yargı değil. Felsefe yapmanın kaçınılmaz bir gerçek olduğu burada vurgulanmıyor. Felsefenin üst düşünme biçimi olması veya felsefe arayış halinde olan üstün kişilerin işidir. Yani filozofların diğer insanlardan üstün olma niteliklerinden de parçada söz edilmiyor. Arkadaşlar bakın, merak felsefenin başlangıcıdır ifadesi var. Yani felsefeyi başlatan insanın merak etmesidir, bilme isteğidir. Cevabımız B olur. 12. sorumuz, bu parça problemlerden hangisinin tartışma alanı içinde yer alır? İçinde yaşadığımız dünya depremler, salgın hastalıklar, kuraklık gibi kötülüklerle dolu bir dünyadır. İnsanın bu kadar kötülüğün karşısında nasıl olup da mutlak iyi olarak belirtilen bir tanrının varlığına inanabileceği sorgulanması gereken bir durumdur. Her şeye gücü yeten tanrı bütün kötülüklerin ortaya çıkmasına engel olabilir. Mutlak ve her şeye gücü yeten bir tanrının varoluşuyla bu dünyadaki kötülükler bağdaştırılamaz. Bu yüzden de tanrının var olması mümkün değildir. Burada evrendeki türlü türlü kötülüklerden hareketle Tanrı'nın olmadığı iddiasından bahsediliyor. Tanrı'nın bilinebilir olup olmadığı, ruhun varlığı, Tanrı'nın peygamberlerine bildirdiği ilahi mesajlar anlamına gelen vahyin imkanı veya evrenin yaratılışı bu parçada tartışılmıyor. Tanrı'nın var olması mümkün değildir diyerek ateizmin ileri sürüldüğünü görüyoruz. Tanrı yoktur iddiası. Yani Tanrı'nın varlığı problemi tartışılıyor parçada ve Tanrı'nın varlığıyla alakalı yoktur ifadesi söz konusu. Cevabımız A olur. 11, deneme 11, soru 13. Arkadaşlarım 13. sorumuz açıklaması ve temsilcileri verilen düşünce biçimi bizlere soruluyor. Arkadaşlar teizm tanrıcılık demekti. Deizm Tanrı evreni yaratmıştır ama yarattıktan sonra artık bir daha karışmamaktadır diyen görüştür. Agnostisizm şüpheci bir bakış açısıdır. Tanrı'nın varlığı da yokluğu da bilinemez der. Yani kesin bir kanaatte bulunulmaz. Panteizm ve panenteizm birbirine karıştırılıyor ama panteizm Tanrı ve evreni bir görüyor, özdeş görüyor. Panenteizm ne yapıyor? Çift kutuplu Tanrı anlayışıdır değerli arkadaşlarım.
Tanrı'nın evrene hem içkin hem de aşkın olduğunu söylüyor. Yani Tanrı'yı soyut, mutlak, değişmez gibi yönleriyle evrenin üzerinde, evrenin dışında bir aşkınlık özelliğiyle sahip olduğunu söylüyor. Aynı zamanda somut ve değişen yönleriyle de içkin olduğunu söylüyor. En önemli temsilcileri de Whitehead, İbnül Arabi, Spinoza'dır ve Hegel'dir. Yani burada panenteist bir bakış açısını görüyoruz. Yanıtımız E olur. Arkadaşlarım 14. sorumuz. Parçada geçen felsefe öğretmeninin görüşleri yaklaşımlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Yıllarca Türkiye'nin çeşitli okullarında felsefe öğretmenliği yaptım. Yüzlerce kez ahlak felsefesini anlattım, durdum. Ama şimdiye kadar gerçekten ahlaki bir eylemin ne amaçla yapıldığına karar vermemiştim. Bir eylemi ahlaki açıdan değerli kılacak niyet ne olmalıydı? Bir eylemi sırf mutluluk için yaptığımız zaman mı ahlaki olarak nitelendirebiliyoruz? Yoksa eylemin değerini belirleyen, bize sağladığı fayda mı? Artık anlıyorum ki ahlaki bir eylemin amacı bunların ikisi de değil. Çünkü bana göre bir eylemin amacı sırf iyi bir eylem olduğundan dolayı değilse, yani sırf iyi niyetle yapılmıyorsa o eylem ahlaki değildir. Dolayısıyla bir eylem çıkar amacı gütmeden sırf iyiye uygun olduğu için yapılırsa ahlaki sayılabilir. Sokrates'in mutluluk anlayışından bahsedilmiyor burada. Sokrates'in mutluluk anlayışına göre ahlaki eylemin amacı mutluluktur. Aristipos'un haz anlayışı ise özellikle bedensel hazları ön plana çıkarır. Platon'un iyilik ideyası yaklaşımı Platon'a göre gerçek varlık idealardadır ve insanın ahlaklı olabilmesi için idealara yani düşüncelere yönelmesi gerekir. Demokritos'un ruhsal dinginlik anlayışı da huzurdur. Arkadaşlarım, büyük filozof Immanuel Kant'ın ödev ahlakı parçada anlatılıyor. Kant'a göre bir eylem hiçbir çıkar amacı gütmeden yalnızca iyi olduğu için yapılmalıdır. Şimdi Kant dışındaki bütün filozoflar ahlaki eylemin bir amacının olması gerektiğinden bahseder. Kant buna katılmaz. Çünkü ahlaki eylemin bir amacı olur ise bir çıkar olur. Ahlaki eylem başlı başına insanın en büyük amacıdır der. Buna ödev ahlakı denir. Şöyle bir örnek verelim. Mesela bir insanın toplumda saygın bir konum elde etmek için başka insanlara iyilik yaptığını düşünelim. Kant burada eylemin sonucuna bakmaz değerli arkadaşlarım. Eylemin niyetine bakar. Eğer bu kişi bunu çıkar amaçlı yapıyorsa bu eylem ne kadar sonuçta fayda sağlarsa sağlasın ahlaken iyi bir eylem değildir. İşte buna ödev etiği, ödev ahlakı denir. Cevabımız C olur. 15. sorumuz, parça hangisine yönelik, dikkat lütfen, bir eleştiri niteliğindedir? Bilimin bir önceki görüşlerin yanlışlanması yoluyla ilerlediğini görürüz. İşlevini yitirmeye başlamış, mevcut problemleri yeterli açıklamalar yapamayan kuram terk edilerek yerine yeni bir kuram getirilir. Bazen bu bir önceki kuramın tam tersi bir paradigma da olabilir. Yani bilimde inişler ve çıkışlar vardır. Bugün kabul edilen görüş yarın reddedilerek yenisi getirebilir. Bundan dolayı bilimin düz bir çizgide ilerlediğini söylemek yanlış olur. Bilimde dalgalar, zikzaklar, devrim niteliğinde ilerleme söz konusudur. Arkadaşlar parçada görüşlerine yer verilen aslında Thomas Kuhn'un etkinlik olarak bilim anlayışıdır. Etkinlik olarak bilim. Bunu açıklayacağız. Şu anlama geliyor etkinlik olarak bilim. Bu anlayışa göre bilim düz bir çizgide ilerlemez. Bilimde ani sıçramalar, ani değişiklikler vardır. Şimdi bilimin düz bir çizgide ilerlediğini iddia edenler yuvarlandıkça büyüyen bir kar topu gibi düşünür bilimi. Yani her bilim insanı kendisinden önceki çalışmayı alıyor, daha ileriye götürüyor. Başka bilim insanı onu daha ileriye götürüyor. Thomas Kuhn buna karşı çıkar. Bilimde paradigma değişikliği olur der. Yani bilimsel yöntem, teknik, yorum değişiklikleri olur ve bu zikzaklarla olur der. Bilim öznellikten uzak bir çalışma alanıdır. Halbuki etkinlik olarak bilime göre bilim insanının öznel yapısı, kişiliği çalışmalarını etkiler. Bilimin olgusal olanı konu edinmesine, yani somut olana odaklanmasına yönelik bir eleştiri yok. Bilim adamının sorgulama yapmadığını savunmak bir yanılgıdır. Buna da eleştiri yok. Bilimin kümülatif olduğuna da bir eleştiri yok. Kümülatif yığılımlılık demektir. Ama az önce de söylemiştik. Bilimin düz bir çizgide ilerlediğini söylemek yanlış olur diyor. Zaten altını çizdiğimiz bölümde de bu durumu görüyoruz. Yani bilimde doğrusal bir ilerleme görülür iddiasına eleştiri var. Çünkü devrimlerle sıçramalar yapar bilim Thomas Kuhn'a göre. Yanıtımız E olur. Değerli arkadaşlarım, 16. soru din kültürü sorusu. Bu bilgilerde Hz. Muhammed'in hangi yönünün vurgulandığı soruluyor. Mekkeli müşriklerin Müslümanlar üzerindeki baskı ve şiddeti gittikçe dayanılmaz bir hale gelince Hazreti Peygamber Yesrib halkının daveti üzerine Yüce Allah'ın izniyle hicret etmeye karar vermiştir. Hazreti Muhammed aleyhisselam Hazreti Ali'yi kendisini öldürmeye gelecek müşriklere oyalamak amacıyla Mekke'de bırakmıştır. O da geceyi peygamberin yatağında geçirerek onun evde olduğu kanaatini uyandırmıştır. Peygamberimizin merhametli olması, şefkat sahibi olması demektir. Aynı zamanda bağışlayıcılık gibi bir anlama da gelir. Güvenilir olması, emin olması anlamına gelir.
Müjdeleyici olması, peygamberimizin bizler için din adına müjde vermesi. E'de de peygamberlik görevinin olması. Peygamberimize müşrikler bir tuzak kuruyor. Peygamberimiz de buradaki tuzağı zekasıyla püskürtüyor. Hazreti Ali'ye benim yerime yatağıma sen yatar mısın diyor. Hazreti Ali gözünü bile kırpmıyor. Evet yatarım diyor. Çünkü peygamberimiz biliyor. Hazreti Ali'ye hiçbir şey yapmayacaklar. Çünkü onların hedefinde peygamberimiz var. Burada peygamberimiz ne yapıyor? Zekasını kullanıyor ve müşrikleri oyalamak amacıyla Mekke'de bırakıyor ve kendisi de hicrete başlıyor. Hazreti Ebu Bekir'le birlikte bu durum peygamberimizin zekasını gösterir. B olur cevap. Hocam 17 ile devam edeceğim şimdi. Evet değerli arkadaşlarım, 17. sorumuz. Bu bilgilerden hareketle ayetlerden hangisinin ilim öğrenmek ile ilgili olduğu söylenebilir? Yüce dinimiz İslam'a göre arkadaşlar ilim öğrenmek, ilmin peşinde koşmak son derece doğru davranıştır. Bakın parçada da bu duruma değiniliyor. B seçeneğinde evrendeki düzenden hareketle Allah'ın varlığına birçok delilden bahsedildiğini görüyoruz. C seçeneğinde yine göklerin ve yerin yaratılışı, gece ve gündüzün birbirini takip etmesinde düşünen insanlar için, selim akıl sahipleri için ibretler olduğuna değinilmiş. D seçeneğinde aklımızı kullanmamız öğütleniyor. E seçeneğinde ise yine aklımızı kullanmamız öğütleniyor. Arkadaşlar bakın, ilim tahsil etmek, ilmin peşinde koşmak alimlerin özelliğidir. Çünkü alim ilme sahip olan demektir. Dolayısıyla da ilim öğrenmekle ilgili olan ayet A seçeneğinde cevap A oldu. Bu ayette peygamberlerin görevlerinden hangisine vurgu yapıldığı soruluyor 18. soruda. Resul'e düşen vazife ancak duyurmadır. Allah açıkladığınızı da gizlediğinizi de bilir. Arkadaşlar, tebyin peygamberimizin Kur'an ayetlerini açıklamasıdır. Kur'an'ı açıklama görevine tebyin denir. Teşri din adına peygamberimizin hüküm koymasıdır. Din adına hüküm koymasıdır. Teslim itaat demektir. Talimde daha çok eğitim kategorisinde değerlendirilir. Arkadaşlar, peygamberlerin Allah'ın mesajlarını duyurmaları, hiç değiştirmeden aktarmaları anlamına gelen tebliğ sıfatıdır. Cevap B olur. 19. sorumuz. Kur'an ayetlerinde genellikle akletmenin yani aklı kullanmanın, doğru düşünmenin önemi üzerinde durulmaktadır. Kur'an'a göre akıl, bilgi edinmeye yarayan bir güç ve bu güç ile elde edilen bilgi şeklinde tarif edilmiştir. Doğru bilginin kaynaklarından akıldan bahsediliyor. Bu bilgi ayetlerden hangisiyle örtüşmektedir?
Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin fakat biz onu kullarımızdan dilediğimize kendisiyle doğru yola eriştirdiğimiz bir nur kıldık. Burada Kur'an'ın peygamberimize vahyedildiği anlatılıyor. B seçeneğinde iman edenlerin, müminlerin Allah'a olan sevgilerinin çok fazla olduğuna değinilmiş. C seçeneğinde kitaba yani Kur'an'a sımsıkı sarılıp namazını dosdoğru kılanların Allah katında ecrinin, karşılığının olacağını görüyoruz. D seçeneğinde gerçekten onlara inanan bir toplum için yol gösterici ve rahmet olmak üzere, rahmet olarak ilim üzere açıkladığımız bir kitap indirdik. Burada Kur'an'ın insanlar için rehber olduğuna değiniliyor. Parçamızda akla yönelik bir vurgu vardı. Bakın E seçeneğinde Rabbimiz bu duruma değiniyor. Diyor ki peki onlar devenin nasıl yaratıldığına, göğün nasıl yükseltildiğine bakmazlar. Yani burada aslında evrendeki düzeni düşünmemiz isteniyor Allah tarafından. Dolayısıyla da cevabımız E oluyor. Arkadaşlarım 20. sorumuz. Bu bilgilerdeki haram ölçütleri ile ilgili ayet ya da hadis hangisinde verilmiştir? Helal ve haramlarda temel ölçütler nelerdir değerli arkadaşlarım? Helal ve haramlar konusundaki fetvalar Kur'an, sünnet ve icmaya aykırı olamaz. Haramı helalleştirmek için hile yapmak, yani insanları kandırmak da haramdır. Şüpheli şeylerden sakınmak gerekir. Şimdi dinimiz bir şeyi haram kılıyor ise bunun sebebi nettir. O haram kılınan şey insana ya da çevresine zarar verir arkadaşlar. Şimdi B seçeneğine baktığımız zaman ölüm gelip çatıncaya kadar Rabbimize ibadet etmemiz, kulluk etmemiz emrediliyor. C seçeneğinde hanginizin daha güzel işler yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı buyuruyor Rabbimiz. D seçeneğinde Allah'a ve peygamberimize itaat etmek gerektiğinden bahsediliyor. E seçeneğinde Rabbimizin peygamberleri apaçık delillerle ve kutsal metinlerle gönderdiğine değinilmiş arkadaşlar. Helal ve haram konusundaki temel ölçütler, bakın A seçeneğindeki hadiste peygamberimiz buyuruyor ki sarhoşluk veren bütün içkiler haramdır. Yani şunu değerlendirmek gerekiyor. Neden içki haram kılınmış dinimizce, alkollü içecekler haram kılınmış? Çünkü bir, insanı diğer varlıklardan ayıran en önemli farklılık olarak değerlendirdiğimiz akıl sağlığımızı olumsuz anlamda etkiliyor. Alkollü bir insan sağlıklı düşünemiyor. Trafik kazalarının sebebi tek bir sebep olarak değerlendirilemez ama yapılan araştırmalara göre yaklaşık %60'ı alkollü trafik kazalarının olması, yani insanların alkollü bir şekilde araba kullanmasından kaynaklanıyor. Şiddetli geçimsizlikler, insanlar arası tahammülsüzlüklerin sebebinde alkol olabilir. Dolayısıyla burada dinimiz kötü olduğu için alkolü yasaklamıştır. Cevabımız A seçeneği olacaktır.
Sevgili arkadaşlarım, bu bölümdeki soruları din kültürü ve ahlak bilgisi dersini yasal olarak almak zorunda olmayanlar veya farklı müfredat ile alan öğrenci arkadaşlarımız çözecektir. 21. felsefe sorusuyla devam ediyoruz. Buna göre hangisi felsefi düşüncenin özellikleri arasında gösterilemez? Arkadaşlar, felsefi düşünce özneldir. Yani kişiden kişiye göre değişir. Felsefe eleştireldir. Evet, eleştirel bir düşünmedir felsefe. Her şeyi akıl süzgecinden geçirmektir. Felsefi düşünce sistemlidir ve tutarlıdır. Yani akla ve mantığa dayalıdır. Sistemlidir, tutarlıdır. Bakın zaten 3. satırda akla ve mantığa dayalı olmasından da bahsediliyor. Felsefede ön kabuller yoktur arkadaşlar. Çünkü dogmatik değildir. Bir şeye olduğu gibi bağlanmaz. Bu yüzden yanıtımız A olur. Felsefenin ne olduğu sorusuna verilen cevaplardan hareketle hangisine ulaşılabilir diye soruluyor 22. soruda. Arkadaşlar, birbirinden değerli ve farklı dönemlerde yaşayan, gerçi Sokrat'la Platon aynı dönemlerde yaşıyor ama dört filozofun farklı felsefe tanımını görüyoruz. Sokrat diyor ki felsefe neyi bilmediğini bilmektir. Karl Jaspers felsefe daima yolda olmaktır diyor. Augustinus Tanrı'yı bilmektir. Platon doğruyu arayan bir düşünce faaliyetidir diyor. Felsefede önemli olan ortaya bir tanım koyabilmektir. Halbuki bu tablodan buna ulaşamayız. Felsefede her filozof mutlak olarak bir noktada kesişir fakat mutlaklık, kesinlik yoktur felsefede. Burada felsefede önemli olanın sorular olduğundan bahsedilmiyor çünkü tanımına yer verilmiş. Her ne kadar farklı tanımlar ortaya atılsa da felsefenin varlığı kaçınılmazdır. Bu duruma da değinilmiyor. Zaten felsefenin farklı tanımlarının olması felsefenin varlığının kaçınılmaz olduğu sonucuna bizi götürmez. Arkadaşlar, dört filozof, dört tane farklı felsefe tanımı. Bu da felsefenin filozoftan filozofa farklı yorumlanması anlamına da gelen öznel bir etkinlik olduğunu bizlere gösteriyor. Cevap C oluyor. 23. soruyla devam ediyoruz. Buna göre bir sorunun felsefi bir nitelik taşımasını sağlayan şey soruluyor. Sürekli annesine soru soran bir çocuk sorgulayıcı bir yapıya sahip olabilir. Varlıklara yönelik merak ve hayret içinde de olabilir. Ama bu onu filozof yapmaz. Evet, filozof da sorular sorar. Ancak filozof doğru sorular sorar. Çocuk Tanrı'nın ne kadar büyük olduğunu sorabilir ama bu felsefi bir soru değildir. Filozofun sorduğu Tanrı var mıdır sorusu felsefi bir problemdir. Çocuk mutluluğa ne zaman kavuşacaklarını da sorabilir. Ancak çocuğun değil, filozofun mutluluk nedir sorusu gerçek bir felsefi problemdir. Arkadaşlarım, merak ve hayrete dayanması her ikisinin de ortak özelliğidir. Mesela çocuk da merak eder, soru sorar ama bu soru onu filozof yapmaz.
Daha önce sorulmamış olması bir soruyu felsefi bir nitelik yapmıyor parçaya göre. Aklı ve mantığa dayalı olması veya kesin cevaplar içermemesi de felsefi bir nitelik yapmıyor. Mesela çocuk ne soruyor? Tanrı ne kadar büyüktür diye soruyor. Felsefi soru değildir. Ama Tanrı var mıdır sorusu felsefe sorusudur. Çünkü daha öze yönelik daha genel sorular sorar filozoflar. Cevap D olur. Gelelim 24. soruya. Parça hangisine karşı tez oluşturur? Bir şeyin var olabilmesi için illa o şeyin duyulabilir alanda olmasına gerek yok ki. Bir şey görülmeyebilir, hissedilmeyebilir veya duyulmayabilir de ama bu onun olmadığı anlamına gelmez. Örneğin boşluk görülmese de işitilmese de hatta tanımı dahi tam olarak yapılamasa da öyle bir şey vardır. Bunun aksini iddia edecek kimse yoktur. Sokrat'ın mayotik yöntemi doğurtma yöntemidir. Bilginin doğurtularak açığa çıkarılacağını savunur çünkü doğuştan bilgi savunuluyor Sokrates tarafından. Kant'ın ödev ahlakı bir eylemin çıkar gözetmeksizin iyi niyetle yapılmasıdır. Demokritos'un atom görüşü onun maddeciliğidir. Hegel varlığı diyalektik, tez, antitez ve sentezle açıklar. Arkadaşlar, Berkeley adındaki filozof, var olmak algılanmış olmaktır der. Yani şöyle bir örnek vereyim, şu kalemi düşünelim. Berkeley'e göre bu kalemin var olması için onu algılayan bir insana ihtiyaç vardır. Diyelim ki onu algılayan bir insan olmasa bu kalemin varoluşunun hiçbir anlamı yoktur Berkeley'e göre. Bu durum eleştiriliyor. Bir şeyin var olabilmesi için illa o şeyin duyulabilir alanda olmasına gerek yok ki deyip Berkeley'in var olmak algılanmış olmaktır anlayışına bir eleştiri var. Cevap D olur. 25. soru, parçada filozofun hangi özelliği vurgulanmaktadır? Filozof kimdir? Filozof sorgulayan kişidir. Kendini, yaşamını, dünyayı ve evreni sorgulayan kişidir. Ön kabullerden uzak duran, sadece toplumu değil kendini dahi en ince ayrıntısına kadar irdeleyebilen, kendine dahi soru yöneltebilen kişidir. Burada filozofun kitleleri, toplumları yönetebilmesi, her düşüncesini temellendiren, gerekçelendiren bir yapıda olması vurgulanmıyor. Kesinliğe ulaşabilen kişi zaten filozof değildir. Çünkü felsefede bir kesinlik, bir bitmişlik yok, bir arayıştır arkadaşlar. Yine akla uygunluk anlamına gelen tutarlı düşünceleri ortaya atmaktan da bahsetmiyor. Bakın filozofun sorgulaması gerektiğinden, irdelemesi gerektiğinden bahsediliyor. Eğer bir insan sorgularsa, didik didik ederse, irdelerse o filozof ya da o insan hayata eleştirel bakıyor, her şeyi akıl süzgecinden geçiriyordur. Yanıtımız A olur.